Rabbimiz Azze ve Celle Müberra kitabımızda şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. İnnellezîne yu'zûnallâhe ve rasûleh. Sadakallâhul azim ila ahir ayet. Muhakkak o Allah Azze ve Celle'ye ve Efendimiz'e, onun peygamberine eziyet edenler var ya, hem dünyada hem de ahirette Allah'ın laneti onların üzerine olsun. Ve kıyamete de onlar için çok şiddetli bir azap olacağını Mevlamız bildirmektedir. Allah Resulü'nün zamanında aleyhissalatü vesselam biri Allah Resulüne dil uzatıp ona eziyet etseydi, üzseydi, fiilleriyle, davranışlarıyla Allah Resulüne eziyet eden olsaydı, Hazreti Ömer ayağa kalkıp bunun boynunu vurayım ya Resulullah diye izin istermiş. Bugün de Allah'a ve Resulullah'a eziyet edenler, dil uzatanlar, Peygamberimize nahoş sözleri istinad edenler ve onun peygamberliğiyle istihza edenlere Allah'ın laneti onların üzerine olsun. Kardeşlerim, Efendimiz Mekke-i Mükerreme'de peygamber olarak bütün insanlığa gönderildi. Davet etti tevhide, Allah'a. Hem dünyada hem de ahirette saadete kavuşacaklar. Ama nice kişiler de o gün Efendimiz'e inanmadılar, inkar ettiler. Sihirbazsın dediler. Yalancısın haşa dediler. Delisin dediler. İşte onlardan biri de Ebu Cehil'dir. Ebu Lehibler, Utbeler. O gün Ebu Cehil Bedir'de öldürüldü ya, onun yolunda gidenler hala var. Ülkemizde bile var. Peygambere dil uzatanlar, Kur'an'a, başörtüye, Allah'ın emirlerine dil uzatanlar, bu Ebu Cehil'in torunları bir bitmediniz ya, bitmediniz. Ne zaman biteceksiniz? Kininizde boğulacaksınız. Bu ümmet Allah Resulü'nün yolunda seve seve canını, malını feda etmeye hazırdır. Zan etmeyiniz ki Allah Resulüne dil uzattığınızda size saldıracak olan kişilerin kimsenin meydanda olmadığını. Bir gün gelir Allah'ın izniyle çarşılara, sokaklara, meydanlara Allah Resulüne, onun yolunda, onun getirdiği kitap için seve seve canını, başını, malını feda edecek yiğitler göreceksiniz. Allah bu yolda, Kur'an yolunda istikamet üzere her dem kalmayı bizlere ikram eylesin.